Satışıyla ilgili o değişen önergeyi de konuşalım. Ciner Medya Grubu Amerika temsilcisi Ali Çınar karşımızda. Ali merhabalar, hoş geldin yayına.
Hoş bulduk, günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Günaydın, çok teşekkür ediyorum. Umarım iyisindir. Önemli bir konu var. Şimdi Başkan Joe Biden Orta Doğu turuna çıktı. Aslında öncelikle şunu sormak istiyorum. Yani ne oldu da dümen bir anda Orta Doğu'ya çevrildi? Hem bunun ışığında da yine aynı şekilde sen orada yaşayan birisi olarak bu ziyaret devam ediyor. Yankıları acaba nasıl Amerika Birleşik Devletleri'nde hem de Amerikan medyasında, seni dinleyelim.
Şimdi Başkan Biden'ın 4 günlük ziyareti devam ediyor. Bugün de toplantıları var. Hatta birebir toplantıları da var. Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Irak Başbakanı'yla da ikili bir görüşmesi olacak. Ve bu toplantılarla beraber Körfez İşbirliği Konseyi'nde bir konuşma yaparak Washington DC'ye dönecek.
Hı hı.
Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden'ın Orta Doğu gezisinin yankıları devam ediyor. Ama net olan bir çıkar ilişkisi neticesinde bilhassa Suudi Arabistan'a gittiğiyle ilgili enerji krizi, petrol fiyatlarının artmasından dolayı Başkan Biden'ın Suudi Arabistan'dan net destek istediği biliniyor. Aynı şekilde de dün Başkan Biden şu açıklama yaptı, bence önemliydi. Çin ve Rusya'ya Orta Doğu'daki fırsatı vermeyeceğiz açıklamasında bulundu. Yani bu boşluğu doldurmalarına izin vermeyeceğiz açıklamasında bulundu. Bence bu da önemliydi ama Başkan Biden'ın İsrail ve Suudi Arabistan gezisinde en azından ikili ilişkileri tazeleme ve aynı şekilde de bölge ülkeleriyle de ticari, ekonomi, güvenlik, teknoloji alanlarında da işbirliği anlaşmaları imzalamasıydı. Genele baktığımızda İsrail'le zaten Amerika'nın su sızmaz bir ilişkisi vardı. Ayrıca bir devlet onur nişanına layık görüldü.
Hı hı.
Bence Filistin gezisi önemliydi ama somut sonuç çıkmayacağı Amerikan basınında yansıyor.
Evet.
Bunu da belirtebiliriz.
Yani o Filistin gezisi, Mahmut Abbas'la görüşmesi Filistinlileri aslında çok da heyecanlandırmadı. Yani hani İsrail'in beklentisi bu konuda çok fazla olmasına rağmen ve olumlu bir hava pompalarken İsrail, Filistin cephesinde de aynı şeyi görmüyoruz, değil mi?
Kesinlikle, yani Filistin'e 100 milyon dolarlık bir yardım yapılacağını belirtti. İşte ekonomi, teknoloji alanında bazı destekler olacağını söyledi ve iki devletli çözüme inandıklarını söyledi. Ama biz Başkan Biden'ın Obama döneminden beri hep iki devletli bir çözüm bölgede istediğini biliyoruz ama sonuç yok.
Evet.
Mahmut Abbas çok netti.
Biz iki devletli çözüm olacağına inanmıyoruz. Sonuç çıkmadı. Aynı şekilde Filistin Kurtuluş Örgütü'nün terör listesinden kaldırılması, Washington DC'de ofisimizin olması gibi somut istekleri vardı. Bunlara Başkan Biden cevap vermedi. O nedenle biraz Filistin ziyaretinin sembolik olduğu da aslında net şekilde görülüyor.
Hı hı. Peki Ali, bu noktada petrol neden önemli? Şimdi Biden'ın hani biraz o yüzden Suudilerle görüştüğüne dair bir yorum var en azından Amerika içerisinde. Rusya'ya yönelik bu ambargoların yarattığı hani o global artık enerji krizinden mütevellit Körfez'in petrol hacmini biraz arttırmasını talep eder mi Amerikan Başkanı?
Bunu ettiği biliniyor çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde petrol fiyatları arttı. Küresel anlamda zaten artmıştı. Ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde 9.1 yüksek enflasyon oranı, tüketici maliyetlerinin artması olmak üzere sıkıntılar var. O nedenle Suudi Arabistan'ın petrol tedariği konusunda çok istekli olmadığını, yani bu küresel krize çok fazla yardımcı olmadığı ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin rahatsızlığı vardı.
Hı hı.
O nedenle de Başkan Biden Suudilerden hem petrol fiyatlarında bir düşüş hem de tedariğin arttırılması konusunda destek istediği belirtiliyor. Ancak şu da net şekilde söylendi. Yani Başkan Biden'ın bu ziyareti sonrası hemen ertesi haftası veya 2 hafta içinde Suudiler Biden'ın isteklerini yapmayacak doğrultusunda. Suudi Arabistan genelde OPEC'le beraber kararlar alıyor. OPEC'te de çok güçlü bir konumu var.
Evet.
O nedenle açıkçası Biden'ın hemen istediğini alacağı da beklenmiyor ama iç politikadaki sıkıntılardan dolayı da